Hepinize merhaba arkadaşlar. Arçelik yedi Arçelik ve Profilo kanalında uzun zaman sonra bir video çekiyorum. Öbür kanalımda yoğun olduğum için arkadaşlar bu kanalda video atamadım. Bugün arkadaşlar reset modunda Arçelik'in içine şişe atıp Arçelik'i çıldırtmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben şimdi bunu denedim arkadaşlar. Şöyle iki tane koyacağım arkadaşlar. Yani bu tam olmadı ama bir tane de yarım koyacağım. Dur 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 dur. Bir tane yarım koyacağım arkadaşlar. Durun. Şu suyu dökeyim. Yarım olsun. Tamam. Biraz daha. Tamam. Kazan düşmesin diye yapıyorum. Düşerse de Malcolm to kemer. Evet neyse. Ben şimdi reset modunu alıyorum. Bir de denedik arkadaşlar şimdi. Kilitlendi mi? Evet. Oo, dur. Dur. Elim kapatma düğmesinde olsun abi. Oo! Şu sıkışa bak. Bir şey söyleyeyim mi? Şunu tam doldurup passam makine makine kazanı aa, yeri boylar. Allah uzun ömür versin senin tellerine. Neyse. Daha var var. Gençler. Bitti mi sanıyorsunuz? Daha iki tane daha var. Ah, bir tane daha atacağım. Şimdi şuraya deneyeceğiz. Hadi Arçelik aç kapağını kardeşim. Diğeri de şurada kalmış. Bir de şurada kalmış. Evet. Evet açtım. Evet gençler. Şimdi şöyle koyalım. Şöyle koyacağım bir dakika. Az önce düz çevirelim. Tamam. Şöyle abi bakayım. Ah. Evet koyduk. Şu kapağı bir sileyim arkadaşlar ben. Bu üstündeki havluyla. Nemlenmiş ya, göremiyorsunuz içini. Evet. Güzel silmiş. Bir dakika ben şu havluyu açayım geri. Çünkü toz moz dökülüyor ya arkadaşlar makinenin üstüne. Havlunun üstüne dökülsün diye bunu açıyoruz. Neyse. Evet. Hazır mısınız? Bir dakika. Tamam. Evet gençler. Tamam.
Evet. Bakalım bir dönüş nasıl. Oo. Tamam. Elim kapatma tuşunda olsun da. İçinde bir buçuk litre var şu an makinenin. Evet gençler, hazırız. Dur. Ya bu ne amına koyayım ya. Demek Arçelik sen bir tane daha istiyorsun. Al kanka. Ee, e bunlar boş. Dolduracağız o zaman, tamam. Doldururuz kardeşim. Su mu yok? Var. Allah bereket versin, bayağı var. Yok Arçelik, sana iki tane koyalım. Sen ceza alsın böyle sıktığın için. Şimdi bir tane daha ver abi. Şöyle. Bir gün de kapak açık çamaşır çalıştırma yaparız. Kapak açık yani. Evet. Kapağı açsın gençler. Şöyle yap. Evet, doldururum arkadaşlar musluktan. Bura profil musluk olacak arkadaşlar. Balkonu yıkayacağımız zaman çıkartıp bu balkon mus balkon hortumunu takacağız. Neyse. İki tane tam dolu var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şöyle. Dört. Beş. Tamam. Evet. Beş tane var içinde şu anda. Ama bu biraz ağır geldi ya. Sanki. Dur bir dört deneyelim. Dur kilitlemeden açayım mı? Önce bir dört deneyelim. Kapağı kilitledi. Tamam. Dönüş nasıl olacak? Oo, tamam. Dönüyor. Dur gençlik, bu biraz ağır olacak ya. Oo. Evet. Öbürküne göre biraz fazla. Neyse, hazırız arkadaşlar. Arçelik bu sefer beş T L ağır sıkarsın yani. Direkt açsa böyle boş profile silmezsin, direkt tak diye açsa. Ama bunlarda kırk saniye falan bekliyorsunuz. O yüzden bir de kilit değiştirdiyseniz onun süresi değişiyor arkadaşlar. Mesela önceki kilitte kırk beş saniyede bozulmuştu dört beş sene önce. Sonra yeni kilit taktırdık. Onda kırk saniye oldu. kırk saniye sonra açar herhalde. Açsın açsın.
Arçelik senden daha kuduracağız kuduracağız. Daha yeni başlıyoruz kardeşim. Biraz amortisörlerini çalıştır. Olmuyor böyle bak. Kudurmazsın böyle ha. Kuduran makineler yerine girmezsin ha. Böyle. Sağ buradan çıkıp şu kapıya kadar gelmeni istiyorum Arçelik. Öyle kudur ya. Herkes senin öyle kudurmanı bekliyor oğlum kaç yıldır. Bunu da tam dolduruyorum gençler. Yarımdı ya. Bu telefon düşecek. Evet. Bunu da dolduruyorum gençler. Şurada. Hemen dolduralım. Sonra hepsini dökeceğiz zaten. Tamam. Tamam gençler. Şöyle dizelim makinenin içine. Artık hepsi tam dolu. Şöyle kazanı bir dizelim abi. Dönmüyor amına koyayım. Ah! Evet. Sen de şuraya geç. Tamam. Evet, bu biraz ağır olacak ha. Bir dakika. Evet. Hadi Arçelik. Kudur oğlum bu sefer. Kudur, geri kapatacağım. Söz. Sözüm söz abi. Ve kapağı kilitlesin bu. Bakalım dönüş. Of of erkek. Dur dur. Bu sefer hoplayacak. Yok abi, bunun sıkışarla alamet değil olacak. Yok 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 yok. Tamam tamam. Oha, gördünüz mü nasıl sıktığını? Sıkıyordu. Kazan vuruyordu da son anda durdum. Ya abi dehşetsin ya. Arçelik sen neysin oğlum? Canavar mısın? Bu arada amortisörler patlak değil. Bu kadar ağırlığına, ağırlığa rağmen körük lastik bu kadar hareket ediyor. Dur. Uh, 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 uh. Tamam dur. Bu biraz ağır oldu evet. Farkındayım. Ama devam gençler. Sıklayacağız biz bunu. Evet. Kapağı çarpıyor lan. Bu ne Arçelik? Bu ne ya? Sıkı sıkı bunu mu sıkı? Suyun bir aktı mı acaba? Oo. Uf dur.
Lan. Lan elim geri yanlışlıkla kapattım. Evet geçtik. Kudurma zamanı. Döne döne kudur Arçelik. Evet, suları biraz karıştırdık. Uf, yavaş. Hopladı ya. Kazan tam buraya kapattım. Duydunuz mu sesi? Vallahi. Neydi o ya? Dehşetsin ha. Suları karıştırınca daha hopluyor bu. Biraz karıştıralım. Biraz biraz bu dönüşte karışsın sular. Cam gene buğulanıyor, şansa bak. Çünkü balkon biraz soğuk. Bozulmasın da benim emeklim bu. Emeklim on altı yıllık. Hatta bu yıl on beşe gidiyor herhalde. Seneye on altı. Hazır bekliyoruz gençler. Son bir kere daha yapıyoruz. Son ama. Videoyu kapatacağım ondan sonra. Arçelik dinlensin. Son resetleme bu. Ben reset. Dönüyor arkadaşlar, bakın resette. Biraz karışıyor. Bir tanesi açılmadı. Dur bir. Birinin kapağını gevşek atalım. Oo, birinin etiketi çıkmış. Görüyor musunuz? Aslan. Gençler bakın. Bu sefer birinin kapağını biraz hafif atacağım. Direkt döndürmeyeceğim. Direkt sıktıracağım, o zaman biraz su akacak. Ama azıcık gevşeteceğiz kapağı. Etiket çıkarmış oğlum. Dehşet bu makine ya. Birinin etiketini çıkarmış. Bakın. Cam gene buğulanıyor. Buğulanmış gene yani. Dön dön. Buğulanıyor arkadaşlar. Öyle Arçelik emeklim yedi bin yüz dördüm. yedi bin yüz dördüm. Ananı niye olmuyor? Model belli olmuyor. Niye?
Emeklinin modeli arkadaşlar. yedi bin yüz dört. yedi bin yüz dört S J. Ya şunun ayarını biraz kıssak ya. Neyse. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Evet. Şu etiketi çıkmışın kapağını biraz suyunu akıtmış ha. Hemen hemen makinenin kazanını ıslak. Zaten gevşetmiş arkadaşlar. Birkaç dönmede de gevşetir de. Evet, gevşek attım arkadaşlar. Bunu açıyor herhalde. Şöyle. Dur şöyle atalım, tamam. Neyse. Attım arkadaşlar gevşek. Belki bu sefer su geçmesin, aman elim ıslak bastı. Nasıl sileyim? Anakarta su geçerse bir daha çalışmaz vallahi bekle. Neyse çalış. Evet bak. Hemen sıkma sıkma sıkma. Hemen sık kanka. Sutlok. Sutlok istiyoruz hadi. Tamam durduruyorum. Bu sefer hepsinin kapağı gevşek atacağım. O zaman ondan sonra videoyu kapatacağım gençler. Biri boşaldı zaten. Evet, zaten biri boş dedim. Kapağa kadar çıkmış. Diğerlerini de yapıp hemen sıkmaya geçirip makinemizi sutlok yaptırıp kapatıp içindekileri çıkartıp çöpe atıp videoyu kapatacağız arkadaşlar. Bekleyelim. Evet. Antep dağlar üst üste güzel gidiyor. Tabi artık kış bitti arkadaşlar. Antep'in kışı bitti. İlkbahara biz girdik. Erken girdi Antep. İlkbahara girdik. İnşallah ilkbaharda bitip en sevdiğim mevsim ta en sevdiğim mevsim yaz gelir. En sevdiğim. O zaman Arçelik'in yanına bol bol çıkarım. Soğuk diye çok çıkmıyorum ama yine çıkarım ha.
Değil mi arkadaşlar? Yazın bol bol profilo da gelir. Of, yazın süper olacak arkadaşlar. Hem profiloyu kudurtacağız hem de bunu. Profilonun servis modu var mı bilmiyorum. Yoksa da zaten bir şey olmaz. Biz normal sıktırmada onu kapak açık çalıştırır arkadaşlar. Şöyle. Deminki gibi gevşek atacağım. Devamına. Hepsinin kapağı gevşek attım. Yani bir dönmeden boşalacak hepsi. Bismillah. Sıkma okumuza hazır mısınız? Ben hazırım. Tamam canım, hazırız. E oğlum hepsi sekiz. Bunlar niye sıfır amına? Neyse. Dur sanıyor. Lan dur. Soğudu makinenin içi. Sık makine. Sık. İşte bu be. Sıklok istiyor. Sıklok. İşte bu. En azından bir damla sıkıyorduk arkadaşlar. Su birikti makine içine. Evet, içindekileri çıkartalım arkadaşlar. Ee, biri hiç boşalmamış. Makine içi su birikmiş. Birini direkt makineye aktarırız. Ya da direkt makineye aktarırım arkadaşlar. Sıkmaya alırım, makine sıksın. Ya da boşaltmaya alırım. Kapağını açıyorum, havalansın. Sonra kırır kapatırız arkadaşlar. İçindekileri çıkartalım. Direkt suyunu dökelim. Evet. Bu tarzda bu, bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay canlar.